Evet arkadaşlar. Burası benim kaktüs ve sukkulent ürettiğim terasım. Bunlar yeni saksıladığım yavru kaktüsler. Bunlar geçen seneden kalanlar. Biraz daha yakından göstermek istiyorum size. Sedum palmeriler. Sedum palmeriler bayağı büyümüş, yavru vermiş. Bunların saksısını büyütmem gerekecek. Bu sırada yavru alıp tekrar onları çoğaltabilirim. Tabii çok fazla alanım da kalmadı. O yüzden çok fazla da arttırmak istemiyorum. Size daha sonra bunları nasıl çoğalttığımın videosunu da çekip göstereceğim. Çiçek açmışlar. Çok garip küçük bir çiçeği var.